Sen ki İbrahim Aleyhisselam'ı o ateş içerisinden kurtardın. Yanan Anadolu ormanlarını bir an önce söndür Allah'ım. O ormanlar içerisindeki hayvanatı, nebatatı, Ya Rabbi onların dili yok ki sana dua dua yalvarsın. Ama biz onların dualarına kavli olarak destek veriyor ve onlar adına da yalvarıyoruz. Ya Rabbi Alemin, sinelerimizi ve sadrımız yanmakta. Ya Rabbi ormanlardaki yanan ateşi bir an önce dindir. O ülkemize rahmet ve bereket yağmurları indir. Ya Rabbel Alemin, çalışanlarına sen güç kuvvet ver. Ya Rabbi her türlü kazadan beladan ülkemizi, vatanımızı, milletimizi muhafaza buyur. Ya Rabbi oyunlar, kara oyunlar üzerine sen onlara ve işbirlikçilerine fırsat verme Rabbimiz. Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur ormanların bir an önce sönmesi, hayvanatın, nebatatın, bitkilerin ve insanlığın ve ülkenin ciğerleri olan ormanların yanmasına ve devam etmesine sen fırsat verme. Ya Rabbi İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürdüğün gibi Anadolu topraklarındaki ateşi de söndür. Ey dualara icabet eden olan, mucib olan Allah'ım, İsmi Azam'ın, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın, alemlere rahmet Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırına Ya Rabbi ne olur duamıza icabet buyur. Amin yazmayı, beğenmeyi ve paylaş tuşuna basarak daha çok insana ulaşmasına vesile olmayı unutmayınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki sebep olan yapan gibidir. Allah'a emanet olunuz ve selam.